Merhaba arkadaşlar. Dur, kaydı başlatmayı unuttum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ultimate Custom Night HT çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şununla bir kapışma yaptım. Bununla bir kapışma yapacağım. Zor olsun diye şunlardan koymayacağım tabi. Arkadaşlar şimdi bunu 20 yaptım. Go. Yanımda Aras var. Yanımda Aras var. Evet. Dünyada ilk yani. Daha bulmadık. Yarın bulacağız. Dünyada ilk olacak yani. Aras da korkuyormuş. Aras da korkuyormuş. Bilerek. Evet sen öyle dedin. Bilerek jumpscare yiyeceğim. Soldan geliyordu değil mi? Evet. Ay ben dur bir şunu dinleyebilir miyim azıcık? <laughs> Tamam, ben böyle paraları toplayayım. Yeminle arkadaki sesi korktum. Aras korkuyormuş arkadaşlar. Benim adım Çınar Ege Koyuncu arkadaşlar. Konuşma, konuşma. Çınar Ege Koyuncu benim adım. Arkadaşlar şu anda bilmeyen yoktur yani. Ah! Ah gel gel lütfen gel. Okey. Ah! Arkadaşlar hiç korkmadım. Korkmuyorum. Ben ya erkenden almam gerekiyordu ve sola bakmam gerekiyordu. Sol kapıyı kapatıp oyuncağını almam gerekiyordu. Buydu. Yapacağım tek iş buydu. Oyun çöktü. Oyun çöktü arkadaşlar. Evet, oyun çökmüş. Tamam. Arkadaşlar bu şey geldiğinde videoyu tekrardan başlatacağım.
Arkadaşlar önümden bir şey geçti. Şu kayıtta değildim o zaman ama. Aras sen de gördün mü? Bir şey geçti. Hı. Bende bir şey gözüktü ve arkadaki müzik beni çok korkutuyor. Gerçekten. Ne? Ha? Ha? Arkadaşlar videodan önce Aras korkuyorum falan demişti. Ben de gıcıklığına jumpscare yedirdim. Yoksa ben şu an... Aa, sol kapıya. Yoksa ben şu an yenmiştim bile. Ya. Seni seslendiren kim ya? Çok güzel seslendirmiş. Ki yok oldu. Sol kapıya bakıyorum şu an hiçbir şey yok. Tamam. Bakıyorum sol kapıya hiçbir şey yok. Sağ kapıya bakıyorum hiçbir şey yok. Ben yine para toplamaya devam edeceğim. Ya da direkt oyuncağını satın alayım. Arkadaşlar bugün yalnız en korktuğum şeyle yapıyorum. Çok korkuyorum ben. Yine ondan. Ben sol kapıyı bir kapatayım. Ondan sonra sağ kapıyı bir kapatayım. İkisini de açayım. An gel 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 gel. <laughs> Yeniden mi geldin? Ne? Sen de ver. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Şöyle sayılarla geçilebiliyor mu? Geçilebiliyormuş. Bir şey yapıyorum ama. Bam. Ah! Ana. Abi bak, sana diyorum ki bak, kazandım değil mi ben? Saat kaç? 3. Kazandım. Puppet gelmezse. Yok, Puppet oyuncu değil. O yalnız. Şu an istediği şeyi yapabilir bana. Ya böyle üstten vay yapar ya böyle böyle ağzının kafamı içine alır, sıkıştırır şey yapar. Aras hiç konuşmuyorsun sen ya. Korkuyor musun yoksa?
Aras rapçi bu arada arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Böyle rap yapıyor. Hatta şey dediği bile var yani. Şimdi söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. <laughs> Hala jumpscare yapmadı. Arkadaşlar kazandık. Bir ve nano nano nano. Öyleyse öyle işte Nightmare Bonnie öyle diye sesler çıkartırsın işte. Ya. Tamam. Tamam. Azıcık daha oynayabiliriz. Aras. Şimdi kapıyı bir kapatayım önce. Tamam dur. Sanal kamerayı. Evet arkadaşlar, geri geldik. Ya, tamam, kaydı başlatmışım.
Şakir.
Şöyle
Şakir.
Arkadaşlar Şakir bizim kedi. Şimdi neyle yapayım? Balora. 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 Şöyle bir taktik uygulayacağım arkadaşlar. Bak bunu açacağım. 2020 yaptım. Bunu açacağım. Seni açacağım. Sonra. Dın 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 dın. Yok. Tamam arkadaşlar, böyle kolayların gecesi. Kolayların gecesi. Kolayların gecesi arkadaşlar bu. Kolayların. Kolayların gecesi başlamıyor. Evet arkadaşlar, başlattım videoyu. Ben sadece böyle yapacağım. Aras arkadaşlar bir şeyler diyor ama anlamadım. Galiba bu en şey gece olacak. Arkadaşlar bu arada bir şey duydum. F4'e basınca iptal ediliyormuş da. Hiçbir şey olmadı. F14'e basınca oluyor galiba. F14. Sıra.
Arkadaşlar bu çok kolay olduğu için ben videoyu durduruyorum be. Evet arkadaşlar, geçtim. Çok kolay oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak. Yorumlara yazın challenge ve ama olmadı işte. Olmayacak. Siz yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar yorum atmıyorsunuz, neden atmıyorsunuz? Like de atmıyorsunuz, anlamadım ben sizi ya. Arkadaşlar eskiden bir saatte 50-58 izlenen kişiydim ya. Neden like atmıyorsunuz? Anlamadım ki ya. Like at, abone ol, like at, abone ol. Tamam arkadaşlar, videomuz bitiyor. Abone olup like atmayı unutmayın, değil mi Aras? Bir yazı. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İki şey yaptık. Biri şu var ya bu. Bak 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 nasıl bakıyor bak. Gözükmüyor. Ya. Bak şu var ya şu bak gözükmüyor. Bak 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 bak. Şu gözlere bak gözlere. Ben ondan çok korkuyorum. Ya Aras şu ekranı kaplıyorsun. Sil şunu Allah. <gasps> Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. 2 günde bir.